Bir yamuk duruyor sanki şu anda. Bir kızın gözü, diğer kızın kafası. Biraz daha fazla mı yaptın?
Nasıl?
Kızlar da görünsün. Kızlar hiç mi görünmesin? Kızlarımızı sence nasıl yapalım? Karantinayı çekelim. Bunu bu hafta falan yayınlarız.
Burada neden benim yüzümde orada şey var?
Senin yüzünü algılamış ya.
Seninkini niye algılamamış? Heh, tamam.
Al, şarjı bitti. <laughs> Ne çekti?
Neden basmadın?
Ben basmış olmam gerekiyor. Acaba durdu mu bir yerde? Hani öyle yapıyor ya bu.
<laughs> Ya.
<laughs> Şaka mı acaba? Ne dedik ne demedik? Of ya.
Ne, hiçbir şey çekmedik o zaman bu. Merhabalar.
Merhabalar.
Karantina günlerinde biz ne yapıyoruz? Bu soru bize çok gelmeye başlamıştı. Biz de o yüzden böyle bir video çekelim istedik.
Şu anda herhangi bir gün yatağımı topladım. Odamdan çıkıyorum. Günlerimiz nasıl geçiyor? Öncelikle neden buradayız'a başlayabiliriz belki. Karantinada biz neden Şile'deyiz? Uzun zamandan beri bir niyetimiz vardı. İstanbul'da olmak ama aslında İstanbul'da olmamak. Zaten biz burada bir proje başlatacaktık. Karantina durumu birazcık da işimize yaradı gibi oldu. Yapacağımız projeye aslında bir start verdik. Start vermiştik aslında, biraz daha hızlandırdık.
Biz zaten geçen sene burada bir ev yapmaya başlamıştık kendimize. Evimiz hazırdı. Annemiz ve babamız da burada. Onlar da bizim yan evimizde. Biraz da babamızın 65 yaş üstü olmasından dolayı da buraya kaçtık. Kaçmışken ne yapalım dedik. Ne yapıyoruz?
İnşaat yapıyoruz.
Evet, çok eğlenceli.
<laughs> Sen bana ver, ben seni çekeyim. Açık şu anda.
Evet.
Aslında şu hortumu çek oradan da makine gelecek ya orada.
Görüşürüz. Düşme.
Bayağı inşaat yapıyoruz ama hani böyle sadece çekiç alıp da çivi alıp da çekiçle vurmak gibi değil. Harala gürele bir tane evi bitirdik diyebiliriz. Bunun haricinde başka ne yapıyoruz?
Bahçe yaptık. Domatesinden salatalığına, patlıcanından biberine, kavunundan kabağına bir sürü şey ektik. Bahçe yapmak zor işmiş. Bunu öğrenmiş olduk. Çünkü bahçe yapmakta kalmıyor. Aynı zamanda onun otlarını yol, işte kediler geliyor, aman gelmesinler, oraları koru vesaire vesaire, bir sürü bunun alt kırılımı varmış. Bunları öğrenmiş olduk. Bunları deneyimlemiş olduk.
Bol bol çiçek suluyoruz, çapa yapıyoruz. Ondan sonra ot topluyoruz. Ne bileyim işte limonluyoruz, çekirdeğini kurutuyoruz, onu dikiyoruz. Komşuyla tohum alışverişi yapıyoruz. Deneme yapıyoruz aynı zamanda. Biraz.
Şimdi ağacın dibinde 1, 2, 3, 4, 5 tane ocaktakiler yemelik kabak. Aşağıdaki 1, 2, 3 tanesi de çitlemelik kabak.
Fide olarak aldık kıvırcıkları komşumuzdan. Ocaklarımızı yaptık, gübrelerimizi koyduk ve marketten aldığımız
Kırmızı pancar tohumu. Oh yeah.
burada
<laughs> Patateslerimiz de bu şekilde. Küçük tohumluk patates olarak geçiyor. Ama kendi yediğiniz patatesler de evde böyle çimlenirse onu da kullanabiliyormuşsunuz. Başka, tabii bu arada Ramazan'a denk geldik. Zuhal Topal'ı izleyip gaza gelip yemek yapmaya başladık. En son Merve bir güllaç yaptı. Ben baklava yaptım. Zirvede bırakacağımızı düşünüyoruz. Bundan sonra uzun bir süre mutfağa girmemeyi planlıyoruz.
<laughs> Aslında belki hani bizi takip edenler biliyordur. Zaten her zaman bir hevesimiz vardı do it yourself projelerine. Geri dönüşüm projeleri adı altında atma, sakla, dönüştür prensibiyle çok uzun zamandan beri aslında dekoratif ürünler tasarlıyoruz. Öyle bir üretime geçtik bu dönemde. Evet, yine sıfır maliyete bir süs eşya yapacağız.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi bu okey. Fakat ben bir tık yaş çıkarttım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde halat yapıştırmıştık kutumuzun etrafına. Alışverişi de çok yapamıyoruz.
Evet.
Çünkü biz köydeyiz malum. Orman içlerine doğru bir evde kaldığımız için köye arabayla gitmemiz gerekiyor. Köyde iki tane bakkal var. Büyük alışverişimizi marketten yapıyoruz.
Şehre iniyoruz.
Şehre iniyoruz. Haftada bir, bilemediniz 10 günde bir alışverişe gidiyoruz.
Tırararım. Alışverişe gidiyoruz. Evet. Şile birazcık kalabalık olduğu için bugün Ağva'da alışverişe gidiyoruz. Kilometre olarak birbirlerine benzer zaten uzaklıkları. Köy hayatında bizim gibi tecrübesiz insanların yanında bir tane ebeveyn gerekiyor. O da burada bonus hakkı olarak yanımıza götürüyoruz alışverişe.
Şöyle, Nalbur'a gideceksek babamızı alıyoruz. Markete gideceksek annemizi alıyoruz.
Sen ne düşünüyorsun anne bu konuda?
Fazla yaklaşma.
<laughs> Sosyal mesafeyi koruyarak alışverişe devam ediyoruz.
Aynen. Evet. Merve alışverişe başladı. Anne, sebzeler burada.
Gördüm.
Ha, görmüş müydün?
Doğal yolla evdeki ürünlerle nasıl bir cilt bakımı yapılır veya nasıl bir bakım yapılırın peşine düştük. Mayalı yüz temizleme şeysi, işte gül suyundan tonik, ondan sonra
Türk kahvesi, zeytinyağlı peeling.
karanfilden saç spreyi.
O biraz kötü kokuyor gerçi.
Ben seviyorum. Duygu sevmiyor ama ben seviyorum. Yani evet.
Aloe vera büyütüyoruz. Aloe vera işte bir Yara vesaire olduğu zaman onu hemen tık diye kırıp onu sürüyoruz.
Bir yaramız olduğu zaman kantaron sürüyoruz.
Merve onun kokusuna bayılıyor. Bence biraz o da kötü kokuyor.
Bir ara her banyodan sonra sürüyordum, o daha fenaydı.
Zeytin. O zaman daha da kötü.
Çemen çemen kokuyordu.
Eğer has zeytinyağı ve böyle cevizin yeşil yaprağı artı cevizin yeşili daha olgunlaşmadan bulabilirseniz ikisini karıştırdığınız zaman mesela mükemmel bir krem olabiliyor. Banyodan sonra, hatta güneşlenirken yaz için tavsiye edebiliriz. Bu tarz bunun gibi şeyler.
Genel olarak bu tarz şeyler yani.
Kedilerimiz var.
Ne oldu? Ne? Ne istiyorsunuz? Al, sen de al. Gel. Gel.
3 tane sokak kedimiz var. Onları besliyoruz. Hatta bir tanesi çok tatlı, minik ve şu an hamile. Onu evde kaçamak olarak evde besliyoruz annemizin görmediği dönemlerde.
Akşamları en büyük eğlencemiz tabii ki Netflix.
Evet.
Fakat ve fakat burada bir büyük başlık yapıp neden bahsetmemiz lazım Netflix deyince?
İnternet mi?
Evet.
Evet, bizim burada çok uzun zaman internetimiz yoktu.
<laughs>
Aslında internete de hiç istemiyorduk. İnternete çok fazla burada ihtiyaç duymuyorduk. Ama burada kesintisiz yaşamaya başlayınca ve böyle hani hem YouTube'a hem kendi web sitemize içerik üretmek için internete ihtiyacımız olduğunu fark edince maalesef köye internet getirdik.
Altyapı yok tabii ki burada. Superbox tarzında taşınabilir Wi-Fi alalım dedik. Bunun için çok fazla aslında opsiyonumuz yoktu. Buradan da yetkililere duyurulur. En azından benim araştırdığım kadarıyla ya Turkcell ya da Türk Telekom olması gerekiyordu. Fiyat performans açısından Turkcell daha avantajlı olduğu için biz de buraya Superbox aldık. Hemen geldi. Yani başvurusunu yaptık. Ertesi gün geldi. Çekimi bazen azalabiliyor burada. O da galiba sinyal aldığı yerde yoğunluk olduğu zamanlar oluyor. Ama o durumda da şu anda ilgileniyorlar. Bir hard diskimiz var ve onda bence her bizim yaşlarımızdaki insanın olduğu gibi film arşivimiz var.
Evet.
Yaklaşık 200 tane falan filmimiz vardı galiba orada dizilerimizde. Bu internetsiz dönemde bizi o bayağı bir kurtardı. Yani sürekli oradan izlemediğimiz filmleri falan izledik. Yani aslında çok da sıkılmadık o televizyon konusunda.
Evet. Köyde hayat güzel geçiyor tabii ki.
Yani iyi yani, köyde iyiyiz.
Özetle karantinada köydeyiz, evimizdeyiz, mutluyuz, mesutuz, ailemizle birlikteyiz, sağlığımız, saatimiz yerinde.
<laughs> Bizi merak etmeyin.
Bizi merak etmeyin, hayat güzel. Karantinadan çıktıktan sonra da biz köyde olmaya devam edeceğiz. Köyde yaşadıklarımız bu kadar.
Korona bitsin, herkes sağlığına kavuşsun. Bizim karantina günlüğümüz ve günümüz genellikle bu şekilde geçiyor. Bu kadar.